Evet. Çok kıymetli dava arkadaşlarım. Ana kademe yönetim kurulu üyelerim, Gençlik Kolları Başkanım ve Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, Kadın Kolları ve Yönetim Kurulu çok değerli bayan kardeşlerim, mahalle başkanlarım, hülasa bu partimizin emektarı sevgili kardeşlerim. Evet, 20 Mart'tan bugüne kadar getirmiş olduğumuz AK Parti Fethiye İlçe Başkanlığı görevini onurla, şerefle bugüne kadar getirdik. Bu süre zarfı içerisinde iki tane çok kısa aralıklarla genel seçim geçirdik. Bu genel seçimde teşkilatımızın bütün kademeleri ilçe başkanlığıma, özellikle bana çok ciddi destek oldu, destek verdi. Gerek sandık başlarında, gerek okullarda, gerek mahallelerde, gerekse tüm sahada. Ben bu vermiş olduğumuz destek ve bu omuzdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizleri şükranla, sevgiyle, muhabbetle kucaklıyorum. Sağ olun. Evet değerli arkadaşlar. Tabii bu süre zarfı içerisinde birbirimizi kırmış olabiliriz. Birbirimize küsmüş olabiliriz. İsteyerek veya istemek birbirimizin hakkını girmiş olabiliriz. Eğer benim sizin üzerinizde bir hakkım geçtiyse benden tarafı helal olsun. Sizin de bana hakkınız geçtiyse siz de lütfen bana bu hakkınızı helal edin. Evet. Yaklaşık 13-15 yaşından beri aktif siyasetin içerisindeyim. Lise yıllarından başlayan siyaset hayatım genç yaşta hiç kimseye nasip olmayacak yerlere kadar geldi. Belediye başkanlığı, il başkan yardımcılığı, ilçe yönetim kurulu üyeliği, ilçe başkan yardımcılığı, belediye meclis üyeliği ve en sonki görevim de bugünkü AK Parti Fethiye İlçe Başkanlığı. Allah bana belki birçok kulunun isteyip de veremeyeceği bu makam ve mevkileri bana 51 yaşındayım, 51 yaşına kadar hepsini verdi. Zevkini ve o makamlarda hizmet etme şerefine nail etti.
Ve bir de şunu bilirim. Siyaset eğer samimi duygularla yapılmaz ise herhangi bir hedefe ulaşma şansı yok. Eğer siyaset milletle beraber omuz omuza yürünmezse hedefe ulaşma şansı yoktur. Geldiğimiz bu süreç içerisinde evet çok kıymetli, çok değerli, partimize emek vermiş, yeni gelmiş, içinden Fethiye'ye hizmet etme aşkıyla gelen aday adayı arkadaşlarım var. Buradan sizlerin huzurunda da bütün aday adayı olan arkadaşlarıma canı gönülden teşekkürü bir borç biliyorum. Allah hepsinden razı olsun. İyi ki onların hepsi AK Parti'yi tercih ettiler. Buradan aday adayı oldular. O kardeşlerim hepimizin dava arkadaşı. Ben tekrar onlara teşekkür ediyorum. Şimdi yaklaşık 3 aydır beri bir süreç yürütüyoruz. O da şu. Tabii bu zaman zarfı içerisinde bütün mahallelerimize 3-5 defa gezdik, dolaştık, işte orada teşkilatımızla hasbihal ettik. Her gittiğimiz yerde bize soran tek bir soru vardı. Aday kim olacak? Adaylıkta var mısın? Biz ilk başlarda bunları gerçekten hiç aklımızdan geçen bir şey değildi. Hiçbir zaman böyle bir şey olmasını da arzu etmiyorduk ilk başta. Ve şunu söyledik. Bu millet aday olaraktan kimi istiyorsa Fethiye Belediye Başkan adayı istediği kişi olacak. Dolayısıyla biraz önce söylemiş olduğum bir şey vardı. Milletle omuz omuza yol yürümekten sonra hedefe ulaşma şansına sahip değiliz. Bugün yapmış olduğumuz bu çalışma ve araştırma sonucunda ben yönetim kurulu arkadaşlarıma 15 gün önce bir görev verdim. Mahalle başkanlarımla hemen hemen tamamına görüştüm. Birçok kesimle görüştüm. Toplumun bütün kesimlerle görüştüm. Bize gelen bilgi şu. Bize gelen nabız şu. Turhan Kovancı belediye başkanlığı seçiminde aday adayı olmak durumundadır. Dolayısıyla bu milletten gelen talep üzerine bugün bu saat bu dakika itibariyle Yıllarca çalıştığım, bundan sonra da canla çalışmaya devam edeceğim teşkilatımın içerisinde bugünkü üzerindeki bulunan AK Parti İlçe Başkanlığı görevinden istifa ediyorum. İnşallah bir dahaki Ocak 2024 tarihindeki Fethiye Belediye Başkanlığı seçimleri için aday adayı olmayı sizlerle beraber Değerli dostlar, buradan da 9 ay sürecinde çalışmış olduğum gerek teşkilatımın her kademesi, milletvekillerim, il başkanım, genel merkez teşkilatımın her birine saygı ve sevgiler sunuyorum. Onlardan çok büyük güç aldık ve onların bize vermiş olduğu güç sayesinde bugün AK Parti Fethiye İlçe Başkanlığı Muğla'nın tamamında ve Türkiye'nin birçok yerinde örnek gösterilen bir ilçe olmuştur. Ben tekrar bugün, bu akşam, bu saatte buraya geldiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah Cenab-ı Allah nasip ederse biz bilgi, birikim ve edindiğimiz bütün tecrübemizi hem seçimi almaya hem de akabinde Fethiye Belediyesi'nin hak etmiş olduğu hizmeti nasıl 2004 yılı 2009 arasındaki Karaçulha Belediye Başkanı olduğum dönemde hiç kimsenin cesaret dahi edemediği hali oradan yeri yere kaldırabildiysek, şu anki Kavak yolunu bu hale getirebilirsek, hiç kimsenin hayal etmediği kültür merkezi yapabildiysek, inşallah burada Fethiye Belediye Başkanı nasip olduğunda hiç kimsenin değil konuştuğu, hayal edemediği bütün hizmetleri sizlerle beraber buraya getireceğiz. Ama şunun altını özellikle çiziyorum. Arkadaşlar, evet biz bir teşkilatız. Birbirimize çok iyi kenetlenmiş bir teşkilatız. Adım her kim arkadaşımız olursa olsun. Ben şahsen hem başımızın hem de sizlerin huzurunda aday kimi yaparlarsa yapsın, Turhan Kovancı olarak da gecemi gündüzümüze katıp yine Fethiye Belediyesi'ni AK Parti Cumhur İttifakı belediye yapmak için adaydan daha fazla çalışmayı söz veriyorum.
9 ay süreç içerisinde benim sizlere söylemeye çalıştığım birlik, beraberlik, hedefe kilitlenme noktasında sizlerden de beklentim adayımız her kim arkadaş olursa olsun onun arkasında dimdik durmayı ve onunla beraber hedefe ulaşabilmeyi sizlerden bekliyorum. Bunun sözünü de sizlerden hep beraber tamam mı diye sorduğumda evet cevabını almıştım. Tamam mı? Evet. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun. İnşallah Cenab-ı Allah akıbeti hayır olsun. Bu düşüncelerimi paylaşmak için bu olmak istedim. Hepinize bizi yalnız için, düşüncelerimizde ortak olduğu için tekrar ve tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, kalın sağlıcakla diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.